Kızım, sen bizimle kutlama mı yapacaksın Kiraz? Ha? Sen de babaanneyle dedeyi mi kutlayacaksın? Versene bana biraz. Gel bakalım dede. Aa, oh mis kokulu kızım benim. Ha?
Ya annem nerede kaldı ki?
E, gelir birazdan.
Hah, geldi.
Somer, sen Türkan'ı ikna edemedin değil mi?
Yok baba. Yani biliyorum. Onun da canı yanıyor. Eziyet ediyor kendini ama vazgeçmiyor kararından.
Hay Allah. Çocuk size iyi gelecekti oysa.
İyi akşamlar.
Hoş geldin oğlum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, Ayla, Mustafa'ya odasını gösterir misin?
Tabii. Buyurun.
Ya ben üstümü değiştirip çıksam ayıp olmazsa İzmir'de birkaç işim var da.
E, tamam oğlum, sen bilirsin.
Alayım ben.
Yok, teşekkür ederim, ben hallederim.
Umarım senin için bir sakıncası yoktur. Ya annenin fikri daha çok. Ama ben de mutlu oldum tabii Mustafa'nın burada kalacak olmasına.
Yok baba, ne diyeceğim, oğlun sonuçta.
Oy dedesinin gülü. Oy, oy, oy. <laughs>
Ay Nesrin, ne oldu Allah aşkına?
Türkan hamile.
Ne? E tamam işte çocuğun yuvası kurtuldu.
Bir şeyin kurtulduğu yok Nezahat. Tek başıma doğuracağım diyor. Tek başıma bakacağım diyor. Yahu daha kendisine bakamıyor bu. Sararmış, solmuş, zayıflamış yorgunluktan. Çocuğa nasıl bakacak?
Sen merak etme canım. Somer onu öyle bırakmaz.
Yok Somer zaten çok yalvarmış. Çok koşmuş peşinde de. Bizimki Nuh demiş, peygamber dememiş. İlla boşanacağım diyor. Hayır, bütün bunlar bir de Özer Bey'in yanında olmuş. Rüçhan Hanım anlattı. Nasıl bakacak tek başına bu çocuğa? Hayat bu kadar kolay mı?
Tamam canım tamam bir dur bakalım. Birkaç hafta geçsin. Hamileliğin etkisiyle değişir belki. Sen de biliyorsun anneliğin hormonları, kimyası insanı bambaşka biri yapıyor. E belki de yalnız kalmak istemeyecek. Ben son bebeğimi kaybettiğimde beş aylık hamileydim. Değil yalnız kalmak, bir odadan bir odaya tek başıma geçmek istemiyordum. Bir onu bir kendi haline bırakalım bakalım.
Bilmiyorum ki Nezahat ya.
Bir de Nesrin, istersen sen bunu abime söyleme. Yani Türkan kendi söylesin. Adam kahır üstüne kahır çekti ya.
Ay tamam. Ya o üzülmesin diye hiçbir şey söylemiyorum. Bunu da söylemeyeyim. Yine terk etsin evi, terk etsin beni.
Tamam tamam sen benim üstüme at. Beni terk etsin.
Bir bu eksikti ya. Elektrikler kesildi. Karanlıkta kaldım ya. Çok korkuyorum.
Buyur babacığım.
Sağ ol kızım.
Ay yazık ya.
Abla belki sigorta atmıştır. Sabah baktırırız.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.